Ben ihaneti gördüm. Hainin gözünü gördüm. Ejderhanın ağzından çıkan ateşleri gördüm. Sen bana ne masal anlatıyorsun? Senin hiçbir dediğine inanmam ben.
Ben de sana inanmıyorum. Sokaklarda büyüdüm yalanına inanmamı bekleme. Gözlerinde, tavrında, bileğinde gördüğüm, konuşurken duyduğum, yüreğinden gelen ses bana öyle olmadığını söylüyor. Seni yetiştiren, sana yol gösteren bir kumandanın sesini duyuyorum.
İçimdeki öfkenin sesini de duyabiliyor musun?
Duyuyorum ama gerçek olduğuna inanmıyorum. Çünkü o da sana öğretilmiş.
Bana çok şey öğrettiler doğru. Ama öfke, o öğretilemez.
Gerçekler, gerçekler öğretilebilir. Ve öğrendiğin zaman dünyayı başka bir renkte görürsün.
Sana baktığımda gördüğüm dünyanın rengini biliyor musun?
İnandırıcı değil, söyleme.
Kan rengi. Kan kırmızısı. Bana şu anda seni öldürmemi engelleyecek bir gerçek söyler misin?
Bana ihtiyacın var.
Gerçekler diyorsun ama hayallerle yaşıyorsun. Şu anda senin bana daha çok ihtiyacın varmış gibi duruyor.
İşte hatam burada. Sen sadece görünene bakıyorsun. Seni böyle aldatmışlar yıllarca. Gözün gördüğü her zaman gerçek değildir. Görünenin arkasında başka gerçekler vardır.
Ne mesela?
Doğandan başlayarak bir yola girmişsin. Nizamı bulmuşsun. Rahatsız olduğunu biliyorum. Ama ona rağmen Mira'yı hiç yanından kovmadın. Çünkü tek bir amacın vardı. Kim olduğunu bilmediğin 5 numaraya ulaşmak. Ben değildim aradığın. Ben çıktım karşına. Ama senin için yolun sonu bu durak değil. Kurtoğlu, biliyorum. Senin hedefin 4, 3, 2, 1 diye basamakları çıkıp en yukarıya ulaşmak. Ama beni şimdi öldürürsen bir üst basamağa asla çıkamazsın.
Unutma, birlikte yepyeni bir dünya kuracağız. Sen ölmedin, ben de ölmeyeceğim.